Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft oynayacağız böyle normal bir dünyada. E, bir dakika, bir şey yapacağım. Hop, ne oldu? Kontrol tuşları gitti arkadaşlar. E, bugün sizlere Minecraft'ı nasıl e, PlayStation üç controller ya PlayStation dört ya da işte <clears throat> normal bir şey kontrol ne de işte o gamepad de olur. E, onunla nasıl Minecraft Pocket Edition oynayabileceğinizi göstereceğim. E, gördüğünüz gibi böyle oynayabiliyorum. Şöyle gayet güzel. E, bu arada arkadaşlar e, bundan sonra yalnız değil Safa'yla bir video gelir. Gördüğünüz gibi göstereyim. Bunu kendiniz ayarlıyorsunuz. Ayarlardan belki hep merak etmişsinizdir. Buradaki e, controller layout nedir diye. İşte bu bunun ayarları. Buradan ayarlıyorsunuz. Hangi düğme istediğinizi basıyorsunuz. O yapıyor. Elle de oynayabilirsiniz tabii ki de. Böyle. Şöyle arkadaşlar. Yuvarlağa bastığınız zaman inventory açılıyor. Tabii ben bunu ben ekledim. Siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Hani istediğiniz başka bir şey de yapabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi. Hmm. Ama nasıl çıkacağım diyorsunuz. <laughs> Onu ben de bilmem. Şuradaki altın elma yazıyor. O bir hata arkadaşlar. Ona bastığınızda çıkarsınız. Siz de altın elma olmaya da bilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Ee, bunun için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Size bir kere bir U S B dönüştürücü gibi bir şey lazım arkadaşlar. Bu Samsung için var sanırım sadece. Bu U S B dönüştürücüyü alıyorsunuz işte. Sonra e, şeye bağlıyorsunuz Samsung'unuza. Şarj yerine. Zaten belli nereye bağlanacak. Sonra arkadaşlar bu kontrolünüzü, kontrol edici şeyi e, bunu ona o işte U S B dönüştürücüye bağlıyorsunuz. İşte şarj kısmına bağlıyorsunuz. Sonra işte bunu U S B dönüştürücü şeysine bağlıyorsunuz. E, kontrol edicinizi. E, arkadaşlar e, sonra yalnız pilden biraz yiyor. Ama bir şey olmuyor tabii ki de. E, neyse arkadaşlar bu kadar. Başka bir yer görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar artık videoyu döndürebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Neyse. Bay bay. Arkadaşlar videoyu yanlışlıkla döndürdüm. Dondurdum. Bay bay.